Çiçek. Nasıl gidiyor evlilik? Alıştın mı? Bitti mi kızım cicim ayları?
Bitti. Evet. Yani geçen akşam maç izlerken koltukta elinde soda şişesiyle uyurken gördüğümde anladım ki bitmiş.
Peki bir şey soracağım. Böyle tişörtü böyle sıyrılmış, alttan göbeği gözüküyor muydu?
Gözüküyordu.
Bitmiş.
Geçmiş olsun, bitmiş.
Bitmiş değil mi? Bitmiş.
Ay maalesef yani o böyle çekici, romantik, zeki diye evlendiğim Mustafa gitti. Yerine böyle alelade sıradan bir Mustafa geldi.
Ay, peki şey, ev işlerinde nasıl?
Yani ev işlerinde iyi, hani bensizken ölmez yaşar.
Yaşar mı diyorsun? E kızım iyi. E benim Kudret'i bıraksan dördüncü günün sabahına çıkamaz. Gitti, geçmiş olsun. Bak bu 3 kere kendine yumurta kırdı. Apartmana 5 kere itfaiye geldi biliyor musun ya? Komşular ne diyor biliyor musun? Jale Hanım giderken haber verin de Kudret Bey için kapının önüne bir kap yemek koyalım diyorlar. Hayatım ben siz hiçbir şey yap. Perişan olur, yapamaz.
Ya bizsiz sürünürler ya.
Sürünürler. Mahvolur.
Ben o gün Fikri'ye ne dedim?
Hı.
Git dedim şu yorganın nevresimini değiştir dedim. Ya belim ağrıyordu biraz. Tamam dedi gitti. Abi 2,5 saat yok. Allah öldü mü kaldı mı dedim bir gidip bakayım ben bu herife ya ne oluyor?
Evet.
Gittim. Nasıl becerse böyle yorganı değiştirirken nevresim içine girmiş. Böyle böyle. Böcek lavrası gibi böyle böyle.
Aa.
Sürünüyordu.
Çıkmaya çalışıyor.
İnanılmaz bir şey.
Ay.